Galatasaray baştan sona üstün oynadığı maçta Ajax karşısında sabrın sonu selamet atasözünün karşılığını aldı. Okan Buruk'un takımı, Hollanda deplasmanında ev sahibinden daha fazla topla oynadı. Neredeyse iki katı şut attı. 3 katına yakın isabetli şut çıkardı. Daha fazla isabetli pas yapıp ceza sahasında daha fazla topla buluştu. AJAXGS %48 topla oynama %52 0.90 gol beklentisi, X, 2.542 büyük şans 3-8 toplam şut 14-2 isabetli şut 7-0 direkten dönen şut 1-13 rakip ceza sahasında topla buluşma 22.416 isabetli pas 449 İşte Okan Buruk'un sözleri. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un maç sonu açıklamaları da dikkat çekti. Hedefimiz buradan galibiyetle çıkıp 9 puana gelmekti. Şu an 9. sıradayız. Bir sonraki maç ilk 8 inç içine girme şansını oluşturacak. İlk 3 maça baktığımızda doğru ve sabırlı oyunu oynadığımızı düşünüyorum. Rakibimizin gol yedikten sonra daha çok pozisyon vereceğini biliyorduk. Sabırlı oynadık. İlk golü bulduktan sonra maçın değişeceğini biliyorduk. İlk yarı kanatla değil orta sahayla oynadılar. İkinci yarıda birebir oynamak istediğimiz için Barış'ı oyuna aldık. Bu da başarılı oldu ve bize galibiyeti getirdi. İnsanların yarın işe, okula giderken duyacağı gurur çok önemli. Türk futbolunun geleceği için bu puanlar çok önemli, bu yüzden de çok sevinçliyim. Galatasaray taraftarlarının yarın bizimle duyacağı gurur bizim için çok önemli.